Arkadaşlar bugün edit nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar önce burada istediğimiz e, istediğimiz şeylerden alıyoruz. Ben şimdi şu an mesela kalplerden yapayım. Bir tane kalp koyalım. Sonra istediğimiz Blackpink fotoğrafını seçelim. Bunu yapalım. Mesela bunu yapalım. Bunu yapalım. Şunu yapalım. Bir de gidiyormuş gibi olsun. Böyle yapalım. Şu an ben size göstereceğim için önceden yaptığım bir şarkıyı koyacağım. Bakın buradan önce açıyoruz. Bakıyoruz böyle böyle böyle. Ayarlamışız. İstersek stok videoda koyuyoruz tabii ki de. Ama o sizin kararınız. Şimdi ses ekleye basıyoruz. Sesler diyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey de var. Mesela buraya diyelim Blackpink diye aratıyorsunuz. Hı. Bakın. Panda bak bunlar var. Ama ben şimdi şey yapacağım. Pink Venom'u koyacağım. Arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Siz böyle yaparken bir de şöyle bir şey yapıyoruz. Oraya tam bakın böyle böyle gidiyoruz gidiyoruz. Bu şey olana kadar biti, bitişine kadar gidiyoruz. Sonra buraya bastıyor, basıyoruz. Kendimize çekiyoruz. Niye olmuyor? Böyle kendimize çekiyoruz. Arkadaşlar edit yapmak pek de kolay bir şey değil bakın. Pek kolay bir şey değil yani. Ben ilk editimi yaparken birazcık zorlanmıştım. İlk editimi yaparken kötü olacak diye korkuyordum ben. Bir de abone sayım azdı. O zaman iki aboneydik. Şimdi dört abone olduk. dört abone olmamıza çok sevindim. Yani tanıtım videosu değil de bir video vardı. Orada size anlatmıştım zaten çok mutlu olduğumu. Bir tane videom altı like almış, yüz doksan dört görüntüleme. Ne ara oldu, niye oldu, keşfete mi çıktık artık? Keşfet hilesi kullanarak yapmıştım arkadaşlar. Belki bir gün e, keşfet hilesini de anlatırım size. Hı, böyle. Şimdi ben bunu kaydedeceğim.
Bakın arkadaşlar, böyle birazcık çok da fotoğraf eklersek mesela yani şarkıya uyumlu belki olabilir. Bilmiyorum. Heh. Şimdi burada izleyelim nasıl olmuş. Böyle arkadaşlar. Birazcık kötü oldu ama ben yine yapabildim yani. Buna dua edelim. Şarjım da dokuz olmuş. Şarja sokayım bari. Hadi bay bay.